CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Ramazan Bayramı nedeniyle bulunduğu memleketi Tunceli'nin Nazımiye ilçesinde aralarında kendi isminin verildiği parkla Deniz Gezmiş Parkı'nın da olduğu bir dizi açılış gerçekleştirdi. Kılıçdaroğlu burada Gezi Parkı eylemlerine ilişkin konuştu.
Gencecik çocuklarımızın öldürülmediği, tomalarla, kurşunlarla, şiddetle insanların susturulmadığı bir ortamda eğer gençlerimiz direnç gösteriyorlarsa, kendi kentlerine sahip çıkıyorlarsa, emin olun onlar aynı zamanda kendi ülkelerine de sahip çıkıyorlar. Siz düşünebiliyor musunuz? Gencecik çocukların verdikleri özgürlük ve demokrasi mücadelesinin bütün Türkiye satında, geçin onu bütün dünyada kabul gördüğünü görmek gerçekten çok güzel bir şey. Türkiye'nin onurunu o gencecik çocuklarımız kurtardılar. Çünkü onlar daha fazla demokrasi, daha fazla özgürlük istiyorlardı. Biz de aynı şeyi istiyoruz. Daha fazla özgürlük, daha fazla demokrasi.
Öte yandan BDP ilçe teşkilatına asılan aslını inkar eden haramzadedir yazılı pankartsa dikkat çekti.